Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite sezon yedide ikinci videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, yarın saat on buçukta e, Balık, Balıkesir'e gidiyorum. E, o yüzden de videolar yani dört, üç dört gün boyunca oyun videosu az gelecek ama merak etmeyin ki gelecek. Oyun videoları e, facecam'siz de olsa atacağım. Şimdi arkadaşlar, e, bu arada kanalıma like abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelikten de çıkmayın. Yani dört yüz abone olmaya çalışıyoruz. Siz abonelikten çıkıyorsunuz. O da beni birazcık üzüyor. O yüzden e, hadi bakalım. Öyle, hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada hı? Bu arada arkadaşlar e, daha fazla Fortnite içeriklerini çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sezon yedi e, videosuna üç bin yüz izlenme geldi. üç bin yüz izlenme geldi. Onun için de size ayrıca bir teşekkür ederim. Ee, adamlara bakıyordum da. O yüzden şey oldu. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Hmm. Bu arada arkadaşlar e, dediğim gibi daha fazla vloglar ve Fortnite tarzı içerikleri için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, videolarda izlenme sayısı düştü demiştim. Arttı. Çok teşekkürler. Ben bu dakikadan sonra facecam'i kaldırıyorum. Siz uzun uzun izlemeye baş devam edin.
Peoria, Iowa.